Hepinize merhaba arkadaşlar, ben Turuncusuluk. Sizlerle beraber bugün doları gördüğünüz gibi 2,5 TL yapmayı göstereceğim. İlk önce aratıyoruz. Gördüğünüz gibi 35.98. Geçen videoda, hatta Dino videosunu da buraya bir yere koymam lazım. Ya burada ya da burada olacak. Evet arkadaşlar, geçen videoda CTRL Shift C yapmıştık ama bir serverde sağ tık yapıyoruz buraya. Ve inceleye basıyoruz en alttaki. Gördüğünüz gibi iki tane konsol geldi. Yani panel geldi. Ben de bu ikisi de gözüküyor ama sizde de gözükebilir ya da gözükmeyebilir. Burada Türk lirası kısmını da değiştirebilirsiniz. Üstüne geldiğimde zaten nerede olduğunu gösteriyor. Şimdi arkadaşlar, dolar nerede? Evet. Burada doların kaç TL ise yani yanlış yere tıkladım. 35.98'in üzerine işte orada hangi fiyatsa buradaki dolar. Buraya iki kere sol tık basıyoruz arkadaşlar. Backspace'e bastıktan sonra yanlış söylemiş olabilirim ama büyük ihtimalle yanlış söylemedim. 2,5 TL yazıyoruz. Şöyle yazalım hemen. Evet, yaptık. Bunun gibi daha fazla videonun gelmesini istiyorsanız beğenip abone olmayı unutmayın. Evet, size bir şey daha söyleyeyim. 80 abone ulaştığımızda size çok güzel bir haberim var. E-okul notlarınızı değiştirme hilesi. Evet, bu hile değil. Yine aynı şekilde göstereceğim. Onları nasıl değiştirebilirsiniz? İstediğiniz not alın. Sözlü, yazılı, bütün her şeyi değiştireceksiniz. Takdir almanızı da değiştirebilir miyim? Hayır tabii ki. Gidin alın anasını satayım. O kadar da cahil olmayın abi. Ha, ha, ha. Neyse. Evet arkadaşlar. Eğer 80 abone olursam size söz veriyorum. E-okul notlarınızı buradan değiştirmeye göstereceğim. Ciddiyim. Telefonla yapamazsınız bunu, onu söyleyebilirim. Evet arkadaşlar. Bu şekilde yaparak arkadaşlarınıza hava atabilirsiniz. Hem de nasıl? Abo! Kendinize iyi bakın arkadaşlar. Görüşürüz. Yine görüşmek üzere. Abone olursanız her zaman görüşürüz ama maalesef çok kişi abone olmuyor. Neyse arkadaşlar, kendinize iyi bakın. Bay bay.